Bu ne kadar minik bir şey ya, bak bak.
Matbah en önemli şeydir. Önce matbahtan girersin.
Orada belli istiyorum.
Biraz ekşi ama güzel.
Çünkü neyi biliyorsun?
Bak şöyle bir tohumken böyle bir lezzetli çorbaya dönüşüyor. Şöyle bir tarhun çorbasıymış bunu. Burada bir mandalina turşusu var. Yeni bir günden, yeni bir hikayeden herkese merhaba. Bugün aslında çok keyifli uyanmayı planlamıştım. Çünkü sıcacık suyla güne başladım ve çok iyi geldi. Sonrasında tabii yorumları okuyunca düne dair böyle bir kendimi kötü hissettim. O katıl butonunun videosunu çekerken bile var ya, yanlış anlaşılacak bir kelimeye sebep olmamak için defalarca deneyerek çektim. Zaten ben bu katılı 3 ay önce açabiliyordum. Yani 3 ay önce benim durumum gerçekten daha kötüydü baktığınızda maddi açıdan. Kredi çektim. Kredi de artık suyunu çekti yani baktığınızda. O arada toplu YouTube'dan bir para aldım. YouTube'dan gelen zaten olduğu gibi gitti. Sigortadır, bir şeylerdir, lastiktir vesaire derken. Yani bu süreç benim için gerçekten çok sancılı geçti. Ama hiçbir şekilde ne bunu videolarımda ne de günlük hikayelerimde yayınlamadım. Ve baktığınızda katılı aktif etmemin katılı abone olmayan kullanıcılara, yani sizlere herhangi bir eksisi yok. Gene bu kanalda her gün yeni video olacak. Ben gene her gün hikayemi anlatacağım. Her gün bir şeyler konuşacağız. Her gün de hayatıma dahil olmaya devam edeceksiniz. Yani bu aslında bir Netflix ya da ne bileyim bir dergi üyeliği, gazete üyeliği gibi. Pandemi girdiği süreçte bir şeyler satamadığımda, başaramadığımda çok fazla hani IBAN gönder, IBAN gönder, biz sana destek olalım diyen sizlerdiniz aslında baktığınızda. Yani beni katıl butonuna davet eden de sizlerdiniz. Ben gene hani karşılığında bir şey verebilmek adına bir şeyler üretmeye çalıştım. Birkaç fikir sundum vesaire. Neyse sonuç olarak 3 farklı ayrıcalıklı bir katılı ekledim. Şimdi ben bu katılı ekledim diye seviyesiz, saygısız, samimiyetsiz, doğallığını yitirmiş mi oluyorum? Yani bu çok sert olmadı mı sizce de ya? Yani ben YouTube'un geliri açılmadığı zamanlarda Allah aşkına hatırlayın. Bir güne bir gün suratıma sık kahretsin bugün de yatmadı falan demedim. 4 ay mı bekledim, 5 ay mı bekledim ne? Biliyorsunuz YouTube gelirinin açılmasını. Ya sadece olay maddiyat değil. Ben böyle bir şey yaptım diye buna katılmak zorunda değilsiniz. Zaten katılan 2-3 tane dostumuz var. Onun dışında başka kimse yok. Yani niye böyle sitemkar, niye böyle benim motivasyonumu kırıcı konuşuyorsunuz? İşte abonelikten çıkıyorum, hiç doğallığın kalmadı, işte para tuzağı oldun, tüccar oldun, bilmem ne oldun falan diyorsunuz. Ya ben e-ticaret sitesi açtım. Biliyorsunuz doğal ürünleri satmak için. Abi orada da böyle içime sinmedi 3-5 laf ettiniz, ticaret sitesini kapattım ya. Sonra da bugün katıl açıyorum ki katılın size hiçbir eksisi yok. İstemediğiniz sürece kimse başınıza silah doğrultup ya da işte ne olur katılıma abone ol falan diye demiyorum.
Ona rağmen işte ne doğallığımı yitirmediğim kalmış, ne samimiyetimi yitirmediğim kalmış. Abonelikten çıkıyormuşuz, bilmem ne oluyormuş, para tuzağı yapmışım, işte ne bileyim ben tüccar olmuşum vesaire vesaire. Ya ne olur bu kadarcık küçük düşünmeyelim ya. Yani hani şu gözlükten bakarken biraz açalım. Yani bu kız aylardır yolda, bir senedir yolda. Bu kız 3 aydır açmıyorsa demek ki şu an açmak istedi ve kendi içine sindi yani. Ben de katılmayayım, benim içime sinmiyor deyin. Yani beni üzmek için böyle bir şeye gerek var mıydı ya? <laughs> Çok merak ediyorum. Yani sadece merak. Bunları anlatıp içimi dökmeseydim emin olun hiç rahat edemezdim. Tamam, şu an her şeyi söyledim, bitirdim. Şu an artık güne başlayalım. Çünkü bugün çamaşır yıkama günü. Sıcak suyu da hazır bulmuşken birkaç çamaşırım var. Onları yıkayalım. Ondan sonra bakalım bugünün macerası ne olacak, ne yaşayacağız hiç bilmiyorum. Sizinle beraber ben de öğreneceğim. Hadi o zaman videoyu başlatalım. Gel. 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 Sen ne kadar güzelsin, gel. Gel. Şu mama var ya, şu mamayı Siri dışında bütün köpekler çok beğeniyor. Bir Siri Hanım beğenmiyor. Vallahi billahi. Çok fazla eşyam yok. Sadece 2 tane büyük eşyam var. Onlar için de şöyle bir şey yaptım. Burayı temizlemiştim. Bir güzel. Zaten temizdi de ben bir çamaşır suyu döktüm. Sonra güzelce bunları sıcak suya batırdım. Şimdi de böyle şey koyup, sıvı sabun koyup, sıvı sabun bayağı leke. Oh çok oldu ya. Bu kamerayı açınca bana bir şey oldu. Normalinden çok fazla döküyorum. Baksana ziyan oldu. Neyse köpürte köpürte böyle şey şarap yapanlar var ya, üzüme basıp böyle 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 yapacağım bakalım. Bence çıkar böyle de lekeleri. Ha tabii elle de biraz müdahale edebilirim. Neyse şimdi videoyu kapatmam lazım ki şunu yapayım. Böyle ikisini tutup çiğnemek çok olmuyor çünkü köpürteceğim suyla da biraz. Bu karavan parkı tamamen her şeyi ücretsiz. Hiçbir bedel ödemiyorsunuz. Belediyenin kendi kurmuş olduğu bir park burası. Geliyorsunuz, kaydınızı kimlikle yaptırıyorsunuz. İstediğiniz sürece kalabiliyor musunuz? Öyle 3 gün 5 gün vesaire gibi bir sınırlama da yok. Yani karavan alıp buraya yerleşilebilir bile ama işte tek handikapı var, dediğim gibi yola çok yakın. Onun dışında her imkanını gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ya bir kere temiz, her gün sürekli çöp almaya geliyorlar. Günde 2-3 defa tuvaleti yıkamaya geliyorlar. Gerçi burada kalanlar o kadar temiz ki lavaboya her giren elinde bir deterjanla giriyor. Güzelce oraları temizliyor. Ondan sonra lavaboya giriyor. Vallahi gerçekten çok güzel insanlarla tanıştım.
O yüzden gönül rahatlığıyla burayı öneriyorum tekrar tekrar. Normalde kalıp sabun kullanıyordum. Ama Şengül abla var. Eğirdir'de tanıştım. Dedi ki normal bulaşık sabunu her şeyden daha iyi çıkarır dedi. Yani kalıp sabunu ayrıyetten taşımana gerek yok dedi. Valla ben de şimdi ilk defa deniyorum. Çıkarıyor gibi görünüyor lekeleri. Tabii doğaya en en zararsız olan Arap sabunuymuş. Şu an benim araştırmalarım bu yönde yani. Normal genel temizliğe kullanabilir misiniz? Çamaşır yıkarken kullanabilir misiniz? Gerçekten içeriği çok temiz ve zararsızmış. Doğaya en az zararlı diyeyim, daha doğrusu zararsız demeyeyim de. Sonuçta o da zarar veriyordur ufak da olsa. Yollarda denk gelirsem mutlaka bir Arap sabunu almak istiyorum. Bundan sonrasında onunla deneyeceğim. Bakalım. Şimdi ben şunları bir halledeyim. Ondan sonra asalım. Çamaşırlar bitti ama gerçekten ben de bittim. Azıcık eşyam vardı aslında kıyafet olarak. Bir tişört, bir pantolon, iki tane de şöyle yastık kılıfım vardı. Ama o büyükler var ya, inanılmaz yorucuymuş. Ben o kadar beklemiyordum abi o büyükleri ya. Büyük o yatağın üstüne serdiğimle kilimim biraz yorucu oldu. Bir de sıcak inanılmaz burada yoğun. Ya böyle kavurucu sıcak gibi, niye bilmiyorum. Nem yok ama gene de çok sıcak, böyle yakıyor adamı. Kızdırıyor yani, kızgın sıcak mı derler artık, ne bilmiyorum. Kavurucu sıcaklar etkisi altına almış Konya'yı, evet bu daha doğru oldu. Neyse, sonuç olarak çamaşırlar temizlendi. Ben de bir temizlendim. Gerçekten insanın elinin altında sıcak su olması gerçekten büyük şans. Yani karavanı yaparken bu kadar çok isteyeceğimi hiç düşünmüyordum. Lazım olabileceğini hiç tahmin etmiyordum. Ama bir karavanda bence gerçekten banyo işi ve tuvalet işi olmak zorunda. He, şöyle ki olmasa da oluyor. Görüyorsunuz ben zaten tuvalet çözümüm var gerçi ama bir senedir yoldayım. Bir senedir banyo işini bir şekilde hallettim. Ama pandemi girdi, hamamlar kapandı. Tanıdıklarımı ziyaret edemiyorum. Pandemi süreci biraz sıkıntılı geçiyor vesaire derken bayağı bir zorlandığım zamanlar oldu. Ama sonuç olarak hallettim. Ama eğer ki bir karavan yapmak istiyorsanız ve içinde 7/24 yaşayacağım diyorsanız kesinlikle banyo şart. Dışarıya bağlı olmamanız lazım. Ha yok ben hafta sonundan hafta sonuna giderim ya da 3-5 günlük küçük kaçamaklara giderim diyorsanız banyo olmasa da olur. Yani ben bir senedir banyosuz idare ediyorum ama şu an artık zorlanmaya başladım. Arıyorum yani banyoyu. Düldül'ün gözümdeki tek eksiği bence banyo. Onun dışında Düldül bana fazla fazla yetiyor değil mi kız? Bir de dile geliyormuş. Evet, evet ben sana yetiyorum. <laughs> Yok ya, bir senede çok güzel anılar yaşattı bana. O yüzden Düldül her şeyle bir ruhu var ya. Gerçekten var yani. Bana sürekli yolda öğretmenlik yapıyor. Bir şeyler öğretiyor. Bozuluyor, bir şey öğretiyor. Canı sıkılıyor arada, çalışmıyor, bir şeyler öğretiyor. Yeni insanlarla tanıştırıyor. Yeni hikayeler dinletiyor. Ya her şeyden önemlisi her gün kendi hikayemi yazıyorum ya. Kimin elinde böyle bir lüks var? Sorarım yani.
Yalnız kapının önünde bir şeyler oluyor. Bir bakalım oraya da. Allah Allah. Merhaba.
Kalmak değil.
Evet, sizin karavan ruhsatınız var mı?
Ruhsatta karavan yazmıyor ki.
Gördün mü? Kimse de yazmaz kardeşim.
Yani bende yazmıyor.
Benimki de yazıyor, bu da yabancı. Yani abininki de karavan da şey diyor. Hani karavan yazmadığı için de
Bize karavan hariç almayın diyorlar. Abi diyor ben kalacağım.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bu hepsinden daha karavan bu ya.
Haklısın ama bu bir karavan. Ya karavan dediğimiz ne biliyor musun?
Bu hepsinden daha karavan.
şey yapmışlar.
Konaklama yeri.
Bütün teçhizatı var.
3 yıldır içinde yatıyorum bunu ya. 3 yıldır. 2 sefer daha önce geldim. 3 yıldır
Bence hani
Tamam zaten öncesine yoktu.
içinde yatıyorum ben.
Öncesine sıkıntı yoktu.
3 yıldır ev olarak kullanıyorum ben bunu zaten yani.
Zaten sıkıntı bu sene başladı.
baksana.
Bak her şey var karavan olduğuna dair içinde.
Evet var zaten belli içinden üstünde.
Herkes kime
<laughs>
Ya bence şey yap.
göstersem, bak bunu var ya kime göstersem bu karavan der.
Sen görevindesin biliyorum da.
Bak sen kabul etmiyorsun bunu bir tek.
Sen görevini yapmaya çalışıyorsun ama bence bir yetkiliye sor.
Ya o da hani dedikleri için dedik.
Yani ben alırsam bana sıkıntı olacak şimdi.
Yok sen kendi başına alma.
Bana niye aldın derseler ben ne diyeceğim?
Ya niye aldın?
Abi kıramadın mı diyeceğim yani.
Ama bir şefin falan yok mu?
O küçük bir karavan, minik karavan.
Desem zaten alma diyecekler. Bu hani bu önce ilk defa olmadı bu olay.
Minik karavan diyeceksin.
Daha öncesinde yaşadık, ben aradım kaç kere.
Ya bak bu normal bir özel araç değil bu.
Yardımcı olmaya çalıştım. Adam diyor ki şehir dışından geldim abi şöyle böyle diyor. Kardeşim yardımcı olayım.
Normal bir özel araç değil. Ben bunu karavan haline getirdim. Sen bunu minik karavan diyeceksin sorarsa birisi. Minik karavan diyeceksin. Ben ona gerisini bana bırak.
Ya bence bir yetkiliyle konuş önce. Yani kendi başına karar verme bence.
Ya doğru. Hani ilk olsa doğru. Ama daha önce başıma geldi.
Ya gerekirse ben konuşayım, anlatayım adama derdim. Yani çok saçma olur adamı geri göndermen.
Yani ben, vallahi bak adamlar şehir dışından gelmiş.
Kim?
20-25 dakikalık bir konuşmadan sonra artık üstleriyle, şoförüyle konuşup şu sarı civcivi içeri aldık. Merhaba. Ya o kadar küçük ki bence şu civciv herhalde Türkiye'nin en küçük karavanı, belki de dünyanın en küçük karavanı olabilir. Bunu araştıracağım. Sorun da şuymuş. Pandemi girdiğinden beri kesin kural gelmiş. Demişler ki ruhsatta karavan yazmayan hiçbir aracı buraya alamazsınız demişler. Tabii benim hiçbir şekilde ruhsatıma bakmadılar. 3 gündür ben buradayım yani sorunsuz bir şekilde. Ama bizim civciv bayağı küçük olduğu için Alper amcanın onda biraz sorun yaşadılar. Ama şükür halledildi. İçeri geldi Alper amca. Markasını bilmiyorum ama gerçekten dünyanın en küçük karavanı olabilir. Ya Türkiye'nin kesin en küçük karavanıdır da dünyayı bilmiyorum. Bir araştıracağım gerçekten. Bakayım Alper amcanın yanına bir uğrayalım. İzin alırsak onun karavan inceleme videosunu çekerim. Hatta yarın da yayınlarım. Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Videoyu çekmeye izin vermezse bile mutlaka içine bir bakacağım. Merak ediyorum yani. Bu ne kadar minik bir şey ya. Bak bak. Şu ufaklığa bakar mısın? Şöyle etrafına tam tur atıyorum.
Kolay gelsin Alper amca.
Sağ olasın. Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Senin dıştan çekiyorum senin arabayı.
Evet.
Senin arabayı bir dıştan çekiyorum. Ya baksanıza üstünde güneş paneli bile var. Yok yok ya. Şurada bak.
Filtresi de var bak.
Abi buzdolabı var arabanda. Bende bu yok. Ayrıntılı inceleme videosu gelecek ama şöyle göstereyim size. Bu kadar küçük bir an, dışarıdan da göstereyim ne kadar küçük olduğunu görün. Bak. Allah aşkına bu nedir ya? Markası da bu arada neymiş? Bajaj. Bak şöyle bir şey. Nedir ne değildir? İnceleme videosunu çekeceğim. İzin aldım Alper amcadan. Burada kültür müdürümüz Hacı Bey geldi bizi ziyarete. Ziyarete gelmişken de Konyalı'nın etli ekmeğini ve iki tane farklı çorbası varmış. Bamya çorbası, bir de tarhun dedi galiba. Bunların ikisini denemeden sizi göndermek istemiyorum dedi. Şimdi tüm karavancılar olarak toplaşıp hazırlık yapıyorlar. Şimdi ben tabii hazırım. Dünden hazırım yani. <laughs> Yemek konusu olunca. Karavancılar hazırlanıyor. Şimdi beraber gideceğiz. Sanırım bir 4-5 kişi olacağız. Ben de merak ediyorum. Bu tarhun çorbasını çok merak ettim özellikle. Çiçek bamyasında biraz ön yargılarım var. Bamya'da özellikle. Ama tarhun çorbasını biraz merak eder gibiyim. Gidip bir deneyelim bakalım Konya'nın ne yemekleri varmış, nasılmış. Lezzetini gerçekten merak ediyorum. Ki etli ekmek konusunda da şunu söyledi. Ben Beyşehir'de yemiştim. Beyşehir'de yediğiniz etli ekmek değil demişti. Yani tam olarak değil. Burada hakiki Konya'ya özel Konya'nın etli ekmeğini mutlaka deneyin dedi. Şimdi gidip deneyeceğiz. Bakalım arasında gerçekten fark var mı yok mu bilmiyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Hadi o zaman.
Matbah en önemli şeydir. Önce matbahtan girersin. 3 gün matbahta imtihan olursun. O imtihandan sonra eğer kabul edileceksen dergaha, ayakkabını içe doğru çevirirler. Çıkardığın ayakkabıyı. Kabul edilmezsen, Mevlevi kültürüne uygun değilsen, davranışların, yatman, kalkman eğer Mevlevi'ye uygun değilse 3 gün sonra ayakkabını dışa doğru çevirirler. Kabul edilmediğin mesajıdır o.
Artık gidiş vaktinde.
Ritüelleri çok ayrı bir şeydir. Ben her yıl Ateşbazı Veli Mutfak Kültürü Günleri düzenliyorum. Meram Belediyesi olarak uluslararası bir organizasyon yapıyoruz. Dünyanın birçok ülkesinden aşçılar geliyor buraya. Herkes kendi yöresi ve ülkelerinden getirdikleri yemek kültürünü yansıtıyorlar. Mevlana ile ilgili Mevlevi Mutfak kitabı çıkardık biz. O dönemlerde ne yenir, Mevlana'nın mutfağında neler pişer? Çok ilginç yemekler var.
Kamış dolması var mesela. Hiç duymamışsınızdır ve dünyada yoktur. Şu bildiğimiz sazlıklarda, göllerdeki kamışları kesiyorlar. İçini boşaltıyorlar. Kuzu ciğeriyle bir karışım hazırlıyorlar. Onların içine basıyorlar. Tencerelere koyuyorlar onu. Tencerede kaynatıp pişirdikten sonra kaç tane yiyeceksen, hani kemiğin içinde ilik olur ya, çırptığın bir de çıkar ve doyumsuz bir lezzet var onda.
Onu iyi çıkartın. Oo. İlk defa duyuyorum.
İlk defa duydum.
Kamışın içerisinde kamış dolması, evet.
Peki yapılıyor mu Konya'da herhangi bir yerde?
Konya'da yaptırdım ben o kitapla. Yok. Konya'da yaygın bir yemek değil bu.
O
Ama
Yok, herhangi bir
etkinlik
Mevlana yok.
lokantada var mı?
Mevlevi kültüründe, Mevlevi mutfağında var ama. Olan bir yemek. Ve ciğerle yapılan bir yemek.
Şimdi mezelerden biraz bahseder misiniz?
Tabii ki bu reyhan salatası içinde, evet, içinde dereotu var, nane var, nar ekşisi var, limon var, kimyon var.
Reyhan.
Kırmızı olan reyhan salatası. Maydanoz var.
Reyhan otu.
Normal bir yoğurdumuz bu.
Evet, bu da közlenmiş kırmızı biber, soğan, kimyon, tadını veren hardal.
Hardal.
Evet, bu da normal salatamız.
Normal. Çoban salatamız.
Evet, kaşık salatası.
Önce şunu denemek istiyorum.
Limon sık.
Neydi bu?
Mevlana şimdi bilgiler.
Reyhan salatası.
Reyhan salatası.
Şimdi reyhanlı. Reyhanlı mıydı? Reyhan, reyhan.
İçinde böyle Mevlana Mesnevi şeylerini
Reyhan salatası.
Şimdi reyhan salatasını deneyeceğim.
okuyor. Hatta bizim nişan yüzüklerimizde Hazreti Mevlana yazıyor.
Bolca otlu.
Ben kitaplarını vereyim sana o zaman.
Bak bizim nişan
Çok mutlu olurum.
Valla. O yemek kitabını da vereyim.
yüzüklerimiz Hazreti Mevlana yazar.
O yemek kitabından birebir uygula.
Ben şimdi Ankara'da Neyhane var.
Mevlevi mutfağı. Hı.
Orada Bendir kursu almak istiyorum.
Biraz ekşi ama güzel.
Çünkü neyi biliyorsun?
Şu ana kadar denediğim en lezzetli bamyayı size göstermek istiyorum. Bu normal bir bamya değilmiş. Yozgat'ta üretilip kurutulan, Konya'da da yemek haline gelen, daha doğrusu çorba haline gelen bamya çorbası. Gördüğünüz gibi şu bamyalar küçücük.
Çiçek var.
Hatta minicik çiçek bamya. Bunlar ilk bamya bir ya da iki günlük çiçek vermişken toplanıp böyle çorba oluyor ve inanılmaz lezzetli bir şey. Ben ilk defa bamyayı bu kadar lezzetli yedim.
Şey, büzük kurusu var mı? Büzülmüş. Ha, onu ye. Hı.
Bak şöyle bir tohumken böyle bir lezzetli çorbaya dönüşüyor.
Çiçek var.
Baksanıza.
Şey otu.
Şimdi size Konya'ya özel diğer bir çorbayı göstereceğim. Şöyle bir tarhun çorbasıymış. Bunu özel olarak deneyeyim diye getirdiler. Çok az. Şöyle kuzunun gerdan eti, bilmiyorum görünüyor mu? Kuzunun gerdan eti, tarhun otu ve yoğurtla yapılıyor. Düğün çorbasını andırsa da soğuk ayran çorbası da diyebiliriz. Andırsa da onunla hiç alakası yok. İçinde başka hiçbir şey yok. 3 malzemeyle yapılıyor ve sadece Konya yöresine özel. Aynı şekilde bu çiçek bamya da öyle. Çiçek bamya da Yozgat'ta daha çiçeklenip bir iki günlükken toplanıyor, kurutuluyor, Konya'ya satılıyor ve burada çorba haline geliyor. Düşün, Yozgatlılar bile topladığını çorba yapmayıp Konya'ya satıyor. Konyalılar da onlara özel böyle çiçek bamyayı yapıyorlar. Böyle bir çiçek bamyasız düğün burada olmuyormuş. Düğünlerde mutlaka oluyormuş. Öyle düşünün ne kadar önemli. O zaman etli ekmeği bekliyoruz.
Bana.
Tabii ki. Lahmacun da yiyebilirsin. Sana minik bir tane sarayım mı?
Bir diğer meşhur özelliği de turşularıymış. Şu an turşu dolabının önündeyim. Gerçekten çok enteresan turşuları var. Gösteriyorum şimdi size. Burada bir mandalina turşusu var. O patates turşusu, bezelye turşusu, yok bezelye değil. Zeytin, havuç, limon, bu erik. Şurada karnabahar turşusu var. Yanında çilek reçel değil, değil mi? O da turşu. Çilek turşusu var. Şu havuç sanırım. Havuç mu şalgam mı?
Sağlıklı.
Turp. Şu patates aynı. Şu elma mı limon mu? Limon değil mi?
Mandalina.
Mandalina turşusu mu o? Enteresan. Bak şöyle de mandalina turşusu var bak. Baksana. Şu da kavun mu en sondaki? Ah, çok enteresan ya. Bak şurada bamya turşusu var. Sanırım şu da fasulye turşusu.
Gelsene yere girdik.
Kelek. Kelek turşusu bu da. Bunlar klasik biber. Şu ne acaba? İnanın bunu ben de bilmiyorum. Allah. <laughs> Baksanıza. İlk defa bu kadar enteresan turşular gördüm. Camı mı açmak istiyorsun?
Evet.
Açmıyoruz çünkü yağmur çok yağıyor. Ya sen çok komik bir kızsın. Siri'yi gezdirmek ister misin?
Bu yağmurda.
Bu yağmurda gezdirmek istiyor musun gerçekten?
Evet.
Ama çok yağmur yağıyor. Islanabilirsin.
Zaten ıslandım ya.
Sakın inme.
Ayşe baba.
Evet, baban açtı bize kapıyı.
Kahraman baban.
Kahraman baban.
Ben ineceğim.
Sonunu düşünmeden indi bak, ıslandı.
Hacı Bey, gerçekten yemek için çok teşekkür ederiz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Afiyet.
Harika bir yemekti. Ne kadar
Afiyet olsun.
Misafirperverliğiniz için de.
sonunda yağmura yakalansak da deli gibi yağmur yağıyor. Gösterebilir misin dışarıyı? Baksana. Mahvolduk. Titredik resmen. Konya'nın böyle yağmuru meşhur mu?
Konya aslında bugün size sürpriz yaptı. Konya'nın çok hayır.
Normalde yok mu böyle?
Özellikle Temmuz Ağustos aylarında yağış olmayan bir mevsimdir. Ama bugün belki sizin misafir oluşunuzda evet gitmedi.
Gitmeyelim diye, evet.
Çok güzel bir hava oldu.
Öyle oldu biraz.
Farklı bir atmosfer yaşattık. Burada sizi görmekten çok mutlu oldum. Bütün videolarınızı izlemiştim. Canlı olarak tanışmak ayrı bir zevkti. Çok teşekkür ederim. İyi ki geldiniz. Umarım Konya'yı beğenirsiniz.
Benim için de çok beğendim. Benim için de çok keyifli bir deneyim oldu.
Çok sağ olun.
Gerçekten teşekkür ederiz ben ve arkadaşlarım adına.
Çok sağ olun. Çok
Teşekkür
O zaman Konya'ya gelirseniz Kültür Müdürümüz Hacı Koyuncu'yu ziyaret edebilirsiniz.
Meram Bey.
Selamımı iletebilirsiniz.
Seve seve ağırlamak isteriz.
Tabii normalde çok yoğun. Pandemiden dolayı biraz boşluğu varmış. Sağ olsun o vaktini de bize zaman ayırdı.
Ama karavancı ve kampçılara her zaman için zaman ayıracak vaktimiz var.
Vaktim var. <laughs> Harika.
Seve seve.
Hacı Bey de daha yeni karavanını aldı. İnşallah onu da yollarda yakın zamanda göreceğiz. O zaman görüşmek üzere, biz karavanın içine kaçıyoruz.
Çok.
Hoşçakalın.
Aa, bak göremiyorum.
Yarencim yağmur nasıl geliyor yukarıdan yukarıdan?
Gökkuşağı çıkacak birazdan, biliyor musun?
Hani
Yağmur kesildikten sonra.
ya ben.